Beating the drum like dum dee dee day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama. Banging the drum like dum dee dee day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama.
Merhaba arkadaşlar. Çok hızlı bir giriş yaptığımızın farkındayım. Az önce bir sorun yaşandı anlayamadığım biçimde. Bugün sizlerle keşifçi timinde yer alacağız. O yüzden birazcık değişik gelebilir. Yabancılamayın yani. Bir dakika. Sen bir git ilk önce. Şunu vurmaya çalışıyorum şu anda. Çok güzel. Ölmedi hala daha ya. Şerefsiz. Çok güzel. Aman diyeyim kardeşim. Güzel. Bir dakika, neredeydi o ya? Çok güzel. Aferin. Şimdi nereden gelecek? Bakıyorum. Şuradan sanırım. Ne oluyor ya? Niye takılıp duruyorum ben? Güzel. Tamam. Wow. Güzel bir silah geldi. Bakıyorum şöyle. Birileri bağırmıyor. Evet, şu tarafta var. Kaçtık. Ne kaçıyorsun ki? Ha, anladım. Şimdi anladım. Pardon. Kafa vuruşunu nasıl yaptım lan ben acaba? Çok güzel. Allah kahretsin. Evet, çıktık mı tapınaktan? Pişman oldum çıktığıma. Allah kahretsin. Bu ne? İnşallah. Bana ateş gelmiyor şu an diyene kadar. Geldi. Hadi inşallah.
Ben bu adamı öldüremem mi ya? Öldüremiyorum. Adam kıpırdamıyor bile. Ne oldu lan? <laughs> Oho! Çok iyi bir giriş ya. Atlıyorum. Evet, bu görevi bakırla geçtik. Ben çok güzel bir görev olduğuna inanıyorum. Bakalım. Beğenecek misiniz? Multiplayer'dan iki tane daha bölüm gelecek. Daha sonra bu Modern Combat bölümlerini bitireceğiz ve çok güzel oyunlar gelmeye devam edecek. Çok güzel oyunlar derken Most Wanted, atıyorum Mortal Kombat X, GT Racing 2 vesaire istediğiniz oyunlar. Eğer isterseniz tabii ki de başka oyunlar da oynayabileceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Bu seriyi çok hani diğer videolarıma göre beğendiğinizi gördüm. O yüzden hemen atmak istedim. Multiplayer'dan da bölümler gelecek. Daha sonra gerçekten güzel projelerimiz var. Umarım bizi takipte kalmaya devam edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.